Sık sık takipçilerinin ayaklarına olan hayranlığından dolayı gündeme gelen Gülben Ergen, sosyal medya hesabından gelen soruları yanıtladı. Ayakları için hesaplar açılan Ergen, bir takipçisinin, ayaklarınızı yalamak isteyenler için ne düşünüyorsunuz, sorusuna verdiği cevapla dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son günlerde sahne kıyafetleriyle sık sık adından söz ettiren Gülben Ergen, sosyal medya hesabından takipçilerinden gelen soruları yanıtladı. Eski eşiyle ilgili konuşan Ergen, ayaklarıyla ilgili soruya da cevap vermeyi ihmal etmedi. Instagram hesabından soru cevap yapan ünlü şarkıcı, Mustafa Bey'in evine gidiyor musun çocuklarla, sorusuna, az önce almaya gittim. Bir güzel sohbet, kahve hep birlikte, cevabını verdi. Ergen, sanat camiasında en yakın dostunuz kim, sorusuna da Seda Sayan diyerek karşılık verdi. Ayaklarıyla sık sık gündeme gelen, hatta Instagram'da, Gülben Ergen'in Ayakları isimli bir hesap bulunan Gülben Ergen, ayaklarınızı yalamak isteyenler hakkında ne düşünüyorsunuz, sorusuna da şu cevabı verdi, dondurma tavsiye ediyorum, dedi. Gülben Ergen'in bu cevabı sosyal medyada çok konuşuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.